Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Undertale bölüm altıdayız. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. En son burada kalmışız. Az daha undyne gazabına uğruyorduk. İçi bir ürperti duygusu sardı ama azimli kaldın. Kaydet. Evet, devam edelim. Bam. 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 Ve bam. Bu da sonuncuydu. Evet. Şimdi kimmiş bu? Auron geriniyor. Eylem. Auron. Ben de gerineceğim. Gerindin. Auron ilk katı gerindi. İkinizin de hata arttı. Olamaz, beni dövecek. No. Benim hatamın artması aslında benim hiçbir işime yaramıyor. Çünkü kimseye vurmayacağım zaten. Eylem, Auron, gerin. Daha çok gerindin. Auron üç katı gerindi. İkinizin de hata arttı. Güzel ama bir şey diyordu. Neyse. Hop, hop. Matrix time. Hop, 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 hop. Gerinelim bir daha. Gerindin. Auron daha sert gerindi. Kendisini gerinerek odadan attı. Kazandın. Kazancın sıfır T P ve sıfır altın. Hayır, sıfır altın ne? otuz altın. Evet. Şimdi bir dakika. Ben nereye gideceğim? Ha, şurada bir yer var. Buraya gideceğim. Okay. Burada bir şey vardır bence. O beceriksizlik yaptım. No. Fırla buraya. Neyse ya. Ya ortaya bırakmak istemiyorum. Neyse, buraya gitmeyeyim. Direkt normal düz yoldan gideceğim. Güzel. Tamam, al bunu. Büyük ihtimal buradan gideceğiz. Al bunu da. Güzel. Şöyle gideceğiz. Ya gidemiyorum. Hah.
Zır. Alo, ben Papyrus. Şaka yapıyorsun. Ben seni Mario sanmıştım. Bu numarayı nasıl mı aldım? Çok kolaydı. Numaranı bulana kadar telefondaki her tuşa bastım. <laughs> Ee, üzerinde ne var? Ben bir arkadaşım için soruyorum. Sen şey giyerken görmüş. İğrenç bandaj. Doğru mu? Şey mi giriyorsun? İğrenç bandaj. Ne diyeceksin? Hmm, aman de bir şey ya. Yani şey giyiyorsun. İğrenç bandaj. Tamamdır. Göz kırpma. Tamamdır. İyi günler. Dıt dıt. Büyük ihtimal bunlar yankı çiçekleri. Hadi ablacığım bir dilek tut. Evet, yankı çiçekleri olmalı derken Voşua ayaklarını sürüyerek geliyor. Eğlen Voşua, temizlet. Voşua'dan seni temizlemesini isterim. Etrafta heyecanla zıplıyor. Yeşil demek temiz demek. Şu. Ha yeşil, yeşil. Bana da ver yeşil. Bir yeşil. Oo, öleceğim. Ha bağışla. Kazancı sıfır T P ve yirmi beş altın. Gidelim bakalım. Evet. Hayda. Ablacım yapma, ben masumdum. Ablacım yapma. Ablacım ben masumdum. Ablacım ben kimseyi öldürmedim. Herkesi bağışladım. Yapma bana. Ben kötü bir şey yapmadım. Neydi günahım? Hop hop kaç. Aa. O vurdu. Oo, o iki canım kaldı. Olamaz. Kesin öleceğim. Kesin. Aa öldüm. Uhu, ölmedim. Şimdi öldüm ama. Evet. Sanırım bu seride ilk defa öldük. Oyun bitti. Şimdi pes edemezsin. Nega azimli ol. E. Evet. Undyne abla içimizden geçti. Ama altı canım kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Rahat geçerdi yani. Normalde ben çok rahat geçerdim altı canım olmasa. Ablacım yapma. Vurma bana, vurma bana. Geçen bölüm Papyrus'ta. Bana. Bu bölüm Undyne'da. Vurma bana, vurma bana. Vurma dedik diyorum, vuruyorsun ya. Kaç. Kaç kaç kaç. Aa, aa. Aa, oyun kastı.
Kaç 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 kaç. Vurma bana, vurma, vurma. Neydi suçum benim? Ya nasıl ya? Artık on iki canım kaldı. No. No. Please, it is nothing. Ha, ha, ha. Kaç. Hayır, vurma bana, vurma bana. Vurma. Heh. Karakter durdu. Canavar çocuk. Canavar kelle. Hadi git. Kış kış. Şu an karakter yerine durdu. Aa, canavar kelle. Yo, gördün mü? Undyne demin bana dokundu. Yüzümü bir daha asla yıkamayacağım. Adamım, çok şanslısın. Birazcık daha solda duruyor olsaydın eğer. Yo, endişelenme. Onu tekrar göreceğimizden eminim. Kesinlikle çok şanslıyım. Evet, birazcık daha solda olsaydım şu anda hayatım kaymıştı. Evet, save'e ulaştık, ilk seviye bugünün. Farenin bir gün peynirini mistik kristalden çıkaracak olması olasılığını bilmek içini azimle dolduruyor. Fare ne kadar açmış. Mistik kristalden bile peynir çıkarmayı hedefliyor. O Sans. Teleskop içine girmeyi düşünüyorum. Normalde bu ayrıca teleskop, teleskopu kullanmak beş bin altın. Ama seni tanıdığım için ücretsiz kullanabilirsin. Ne dersin? Teleskopu kullanacak mısın? Evet. Bu ne? Vay. Mükemmelmiş. Büyük ihtimal burası zaten yeraltı olunca sanki yıldızları izlemek için kendileri bir şey yaptılar. Kristalden falan. Neyse. Evet. <laughs> Ne oldu ya? Gözümüz çok kötü olmuş. Morarmış. Çık gir yapalım. Belki gözüm morar. Hah, gitti tamam. Mor değil. Sen de kullanacak mısın? Hayır. <laughs> Neyse, devam ke. <laughs> Ben gidiyorum. Bir şey demedin. Zır. Alo, ben Papyrus. Sana giysilerini sorduğum zamanı hatırladın mı? Şey, bir arkadaşım bilmek istiyordu da. Senin için olan düşünceleri oldukça ölümcül. Ama eminim, eminim zaten bunu biliyorsundur. Ve bunu bildiğin için bana giydiğin söyle, bana giydiğin söylediğin şeyi ona söyledim. Bir iğrenç bandaj. Yaptım çünkü biliyordum ki böyle şüpheli bir sorudan sonra kesinlikle üzerindekileri değiştirdin. Çok kurnazsın. Hayır, hiç değiştirmedim ki, aynı şeyleri giyiyorum. Böylece güvende de oldun ve ben yalan söylememiş oldum. Hiç kimseye ihanet etmedim. Herkesle arkadaş olmak çok kolay. Dıt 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 dıt. Evet, zaten bir tane fight olmazsa olmazdı bağışla. Neyse, hiç değilse Moldsmal'ları direkt bağışlıyoruz. Moldsmal. Öyleydi sanırım. Go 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 go. Go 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 go. Sünger Bob'un koca kolu. Sünger Bob'un ikinci kolu. Kola ne ya? Koca koca kolu. Ha, karakter kendiliğinden durdu. Sünger Bob geliyor. Evet. Tipe bak. Hey, oradaki burada olduğunu fark ettim. Ben Soğansan. Soğansan duydun mu? Ay, çok tatlı değil mi? Şelaleyi geziyorsun demek, hı? Burası harika demek, hı? Sevdin demek, hı? Hı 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 hı. Evet, ben de en büyük favorimdir. Tipe bak. Su burada sığlaşıyor olsa bile benim sürekli oturmam gerekiyor ama hey hey, sıkıntı yok. Şehir taşınmaktan iyidir ve kalabalık bir akvaryumda yaşamaktan. Tüm arkadaşlarımın yaptığı gibi. E, çok tatlı. Ve akvaryumda do, akvaryumda dolu her, her neyse, yani giymek istesem git, giymek mi? Gitmek istesem bile ben sıkıntı yok ama duydun mu? Undyne, Undyne yakında her şeyi düzeltecek. Duydun mu? Duymadım. Buradan kurtulup okyanusta yaşayacağım. Duydun mu? Duymaz olaydım. Hey oradaki odanın sonuna geldik. Görüşürüz. İyi eğlenceler. Şelale. Şiren köşede saklanıyor ama nasılsa seninle karşılaşıyor. Şiren. Hmm, mırıldan. Hareketli bir melodi mırıldan. Şiren mele Siren sanırım melodi, melodine eşlik ediyor. Sire sire simi simi. Müzikle saldıranı da ilk defa görüyorum.
otuz altın verdi. Bu arada kaç tane altın varmış? Bunu sevmiyorum ya. Mobilden oynayınca böyle bir sorun oluyor. Durum. Güzel, yüz on altı altın var. Burası nereye gidiyor? Ha, geç buraya. Bu bir heykel. Ayağındaki yapılar kuruya benziyor. Kuru mu? Bir tane şemsiye alacak mısın? Al. Bir şemsiye aldım. Heykeli şemsiyeye koyacak mısın? Evet. Şemsiyeyi heykelin üzerine koydun. Heykelin içinde bir müzik kutusu çalmaya başlar. Yani ben aslında oyunu bildiğim için spoiler vermek istemiyorum ama bilmeyenlere de şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi ben biraz susacağım. Bu müziği biraz aklınızda tutun. Oyun sonlarında anlayacaksınız bu müziğin aslında neyin müziği olduğunu. Aa, bir dakika, üstte nota çıktı. Daire yukarı yan, daire aşağı aşağı yan. Daire yukarı yan, daire aşağı aşağı yan. Tamam, bir dakika. Daire yukarı yukarı yan, daire ay daire yukarı yukarı yan. Bir dakika. Daire yukarı yan aşağı aşağı yan. Bir dakika. Bir dakika yok. Bir dakika, tekrar bakacağım. Nasıl çıkıyor? Belli çıkıyormuşuz. Okey. Go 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 go. Aklımda tutamadım. Aferin bana. Müzik kutusu susmuyor ve devam ediyor diyordu da. Yani sustu. Hadi kardeşim, gözükecek misin? Notaları göster bana. Bir kere mi gözüküyordu o? Şaka mısın? Sadece... Ha, yok. Daire yukarı yan, daire aşağı aşağı yan. Tamam. Daire yukarı yan, daire aşağı aşağı yan. Okey, anladım. Daire yukarı yan, daire aşağı aşağı yan.
Olmuyor mu? Yok ya, olmuyor. Geç. Bu arada o melodi, o melodi bu müzik kutusunun çaldığı melodinin aynısıydı. Yani aynı o melodide. Aha ben. Yine ben. Yine canavar kelle. Yo, şemsiyeyi tutamıyor musun? Yo, almadım. Eğer ilerleyemi, ilerleyeceksin sanırım ben de seninle gelmeliyim. Haha. Hadi gidelim. Adamım, Undyne çok havalı. Kötü adamları haklar ve asla kaybetmez. Eğer bir insan olsaydım her gece yatağımı ıslatırdım. Beni aklayacağını bildiğim için tabii. Haha. Sen benim insan olduğumu bilmiyor musun? İnsana hiç benzemiyor muyum? Ee, bir keresinde bir çiçekle ilgilenmemiz gereken bir okul projemiz vardı. Kral ona Bay Dreamer diyorduk. Kendi çiçeklerini bağışlamak için gönüllü oldu. Okula gelip bize sınıfta sorumluluk gibi konuları öğretti. Bu da beni düşündürdü. Yo, eğer undyne okula gelseydi havalı olmaz mıydı? Bütün öğretmenler haklardı. Hani undyne iyiydi? Beni niye öldürüyor o zaman? Niye öğretmenleri aklıyor? Hmm, belki öğretmenleri aklamazdı. O kadar havalı ki masum birilerinin canını yakmaz. O zaman benim niye canımı yakmaya çalışıyor?
Çok hoşuma gitti. Canavar kelle. Yürü git diye. Arkamdan yetişmesen olmaz. Yo, bu çıkıntı çok dik. Hmm. Hmm. Yo, Undyne'ı görmek istiyorum değil mi? Hayır, tam tersi ondan kurtulmak istiyorum. Salsın beni. Omzuma tırman. Evet, geldim. Yo, sen önden ilerle. Benim için endişelenme. Ben her zaman ilerlemek için bir yol bulurum. Senin için endişelenmedim ki. Sen bulduğun da belli. Her yerden çıkıyorsun ortaya. Uzaktaki müzik kutusunun huzurlu sesi içini azimle dolduruyor. Kaydet. Evet arkadaşlar, bugünlük bölüm bu kadar olsun. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.